Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 11. sınıf din kültürü 1. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Hocam buyurun sizde.
Birinci sorumuz, Peygamberimizin kendisinden sonra peygamber gelmeyeceğini ifade eden, peygamberlerin sonuncusu anlamına gelen sıfatı hangisidir diye sormuş bize. Hangisidir hocam?
Hatemül Enbiya olarak ben biliyorum ama tamam.
Aynen öyle. Arkadaşlar, kendisinden sonra peygamber gelmeyeceğini ifade eden ve peygamberlerin sonuncusu anlamına gelen sıfatı Hatemül Enbiya'dır. Peygamberimize verilen bir sıfattır. Kendisinden sonra peygamber gelmeyeceği anlamına gelir. Yani peygamberlerin sonuncusu anlamına gelmektedir diyoruz ve mükemmel bir şekilde ikinci sorumuza geçiyoruz. Ölümden sonra başlayıp yeniden dirilişe kadar devam edecek olan kabir hayatına ne ad verilir diyoruz.
Yanlış hatırlamıyorsam berzah olması gerekiyor.
Aynen öyle. Ölümden sonra başlayıp yeniden dirilişe kadar devam eden kabir hayatına berzah denir arkadaşlar diyoruz ve üçüncü sorumuz ile devam ediyoruz. 6 yazar tarafından kaleme alınan sahih hadislerin yer aldığı hadis kitaplarına verilen ismi sormuş bize ve bu yazarların da isimlerini söylememizi istemiş.
Şimdi öncelikle 6 yazar tarafından kaleme alınan sahih hadislerin yer aldığı hadis kitaplarına verilen isim Kütüb-i Sitte'dir arkadaşlar. Öncelikle onu yazalım hocam bir.
Hemen yazalım. Kütüb-i Sitte'dir.
Burada şöyle bir durum var. Yazarların isimleri Arap kökenli olduğu için okunuşları biraz zor. Ama şöyle yapalım. İlk olarak yazarların ismini söyleyeceğiz. Ve bunları bize istemiş zaten soru. 6 tane yazar. Birincisi Müslim bin Haccac.
Ben de o arada yazayım hocam. Müslim bin Haccac,
İkinci olarak Muhammed el-Buhari yazabiliriz.
Muhammed el-Buhari.
Muhammed İbn İsa at-Tirmizi.
Evet. <laughs> Bunu yazmak. Muhammed
İbn
İbn
İsa at-Tirmizi.
İsa
Tirmizi.
at-Tirmizi.
Ali İbn Sinan el-Nesai. Diğer ismiyle Sünen-i Nesai yazabiliriz. Her ikisi de aynı geçer kaynaklarda. Sünen-i Nesai.
Tamamdır. İlk önce Ali bin
Ali İbn Sinan el-Nesai.
Diğer ismiyle Sünen-i Nesai.
Onu da yazalım arkadaşlar. Bir aşinalık olsun en azından.
Ebu Davud Es-Sicistani.
Beşincisi Ebu Davud Es Sicistani.
Sicistani. Ve son olarak altıncısı İbn Mace el-Kazvini.
Onu da buraya yazalım. Tekrarlayalım.
İbn Mace el-Kazvini
İbn Mace El Kazvini diyoruz arkadaşlar.
olarak ifade ediyoruz. Kütüb-i Sitte kesinlikle sınavda karşınıza çıkacak sorulardır. Eğer hocalarınız biraz daha zoru seviyorsa bu yazarların ismini sizden isteyebilir ya da bunları test sorularında aşağıdakilerden hangisi Kütüb-i Sitte yazarlarından birisi değildir şeklinde kesinlikle sorar arkadaşlar. Siz bunların hepsini bilirseniz ister klasik gelsin, ister test sorusu olarak gelsin, ister boşluk doldurma olarak gelsin. Her şekilde sorularınızı güzel bir şekilde cevaplayabilirsiniz deyip dördüncü sorudan devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzda Peygamberimizin bizzat kendisinin yaptığı ve bize de yapmamızı söylediği davranışlar sünnetin hangi çeşididir şeklinde bir soru var. Fiili sünnet demek istiyorum ben buna. Tabii ki demek istiyorumdan kastım tabii ki doğru cevap değildi fakat fiili sünnet olarak sorumuzu cevaplıyoruz. Ne dedik? Peygamberimizin bizzat kendisinin yaptığı ve bize de yapmamızı söylediği davranışlar sünnetin fiili sünnet çeşididir diyoruz. Ve bu sorumuzu tamamlayıp 5. sorudan devam ediyoruz. Hz. Muhammed'in İslam'ı yaşama ve anlama konusundaki örnek oluşu anlamına gelen görevine temsil adı verilir. Tekrarlayalım hocam isterseniz.
Hazreti Muhammed'in İslam'ı yaşama ve anlama konusundaki örnek oluşu temsil görevine denir arkadaşlar.
Yani şöyle neydi? Hz. Muhammed'in İslam'ı yaşama ve anlama konusundaki örnek oluşu anlamına gelen görevine temsil adı verilir şeklinde cevaplıyoruz sorumuzu.
Hemen diğer kağıdımıza geçelim.
Arka sayfadan devam ediyoruz.
Bir saniye, kağıdımı düzenlemem gerekiyor.
İnanç, ibadet ve ahlak başta olmak üzere hayatın her alanında Müslümanların kendilerine örnek almaları gereken en güzel anlamına gelen Hz. Muhammed'in sıfatı hangisidir? Üsve-i hasenedir arkadaşlar.
Üsve-i hasenedir diyoruz.
Ve diğer sorumuza geçiyoruz. Hz. Muhammed'in peygamberlik görevlerini yazınız. Arkadaşlar Hz. Muhammed'in peygamberlik görevlerini 4 kategoriye ayırabiliriz. Birincisi tebliğ görevi, ikincisi tebyin görevi, 3 teşri görevi, 4 temsil görevi. Şimdi bunları yazarak teker teker açıklayalım. İlk olarak tebliğ görevinden bahsedelim hocam.
Hemen yazıyorum.
Tebliğ görevi.
Tebliğ görevi için şunu söyleyebiliriz. Peygamberlerin Allah'tan aldıkları bilgileri eksiksiz olarak insanlara ulaştırmasına denir.
Ben de yazayım bu arada. Peygamberlerin Allah'tan aldıkları bilgileri,
Eksiksiz olarak insanlara ulaştırmasına denir.
bir diğer görevi ise,
Tebyin görevi diyoruz. Tebyin görevi ise hocam, peygamberlerin Allah'tan aldıkları vahiyleri insanların anlayabilmeleri için yapmış olduğu açıklamalardır.
evet, tekrarlayarak yazalım.
Peygamberlerin Allah'tan aldıkları vahiyleri insanların anlayabilmeleri için yapmış olduğu açıklamalardır.
Anlayabilmeleri için
Yapmış olduğu açıklamalardır şeklinde güzel bir şekilde cevaplamış oluruz.
yapmış olduğu açıklamalardır diyebiliriz. Şuradaki şu fazla arkadaşlar.
3. Teşri görevi. Kur'an-ı Kerim'de yer almayan konularda peygamberimizin yaşama hüküm koymasıdır.
Kur'an-ı Kerim'de
Yer almayan konularda peygamberimizin yaşama hüküm koymasıdır. Yani müdahale etmesidir belirli başlı olaylara.
yer almayan konularda Peygamberimizin
Yaşama hüküm koymasıdır. Yani olaylara karışıp, daha doğrusu karışmaktan ziyade doğru yöne çekmesi ve yönlendirmesi anlamına gelmekte bu cümle.
diyoruz ve Peygamberimizin dördüncü peygamberlik görevine,
Görevi olan temsil görevi. Temsil görevi ise Hz. Muhammed'in ümmeti ve insanlar için dini yaşantı olarak örnek olmasıdır.
evet, tekrarlıyoruz.
Hz. Muhammed'in ümmeti ve insanlar için dini yaşantı olarak Örnek olmasıdır diyoruz. Ve bu sorumuzu da mükemmel bir şekilde cevaplayıp bir diğer sorumuza geçiyoruz hocam.
Hemen yazımı bitirdikten sonra.
Evet.
8. sorumuz Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmeye ne ad verilir diye sorulmuş. Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmeye ihsan denir arkadaşlar.
İhsan cevabını veriyoruz ve yazılıya hazırlık çalışmamızı mükemmel bir şekilde tamamlıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, yeni konu anlatımlarından ve yazılıya hazırlık sorularından haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.